Dergahın Kuyusu Nazım Hikmet'in Mevlevi dervişi olan dedesine yazdığı şiir Ne içli bir dua, ne içten bir ah Uyuyor selviler altında dergah Kaç kere gönlümü dinledi bu yer Tek tük kandillerde yorgun alevler Titriyor gecenin sert rüzgarıyla Gece sanki sönen yıldızlarıyla Gölgeli dergahın dolmuş içine Bir inilti bir ses bu yalvarış ne Ya Rabbi ne içten anıldı adın Ölmeden öldüyen bir itikadın Gönülden duyarak ulu sesini Ruha şifa sunan felsefesini Biri zikrediyor dergahta işte Göklere yükselen bu inleyişte elemli gizlidir bir ahu vahım. Çoktan dervişleri yattı dergahım. Bu yalvaran kimdir? Kim bu zikreden? Yoksa ağlıyor mu gönlüm bilmeden? Gönül bu inilti senden mi geldi? Hayır işte o ses yine yükseldi. Yine yalvarıyor yine ağlıyor. Gözümü dumandan eli bağlıyor. İçimde yakılan bir buhurdanım Vuruşu duruyor kalbimde kanım Bir hayalet oldu yanan benliğim Bu kuvvetli ruh kim? Bu kim? Kim bu varlığımı kendine çeken? Şimdi bir zulmette gölge gibi ben O yalvaran sese ilerliyorum Benliğim ölmeden öldü diyorum Böyle yürüyerek geçtikçe her an gitgide geliyor sesi yakından gitgide sinerken ben gölgelere yorgun ayaklarım çarptı bir yere titredim bir taşa ani temasla ömrümde bu kadar korkmadım asla sanki ta kalbimi bir bıçak yardı önümde bir küme karanlık vardı bütün varlığımı bir an unuttum. Yavaşça eğilip o yeri tuttum. Dergah kuyusunun duvarıydı bu. Yeniden benzimi sarartı korku. Buradan geliyordu o iniltiler. Gönülde titrerken şüpheli bir yer. Allah'a yalvaran Allah'ın adı. Beynimin içinde bir uğurdadı. Sanki bir dakika çarpmadı kalbim. Ey ulu Allah'ım, ey ulu Rabbim, Kuyuda zikreden ağlayan kimdi? İçine eğildim, anladım şimdi. İsmi Celalini candan andıkça, yer yer yükselerek çalkalandıkça, kuyunun zulmette parlayan suyu, kuyu zikrediyor, ağlıyor kuyu. Eyvallah.